Ben sana rağmen, ben herkese rağmen seni seçtim. Ben sana güvendim ya. Görmek istemedim kızını, anladın mı? Ben kabul etmek istemedim. Ben dedim ki geçmişten gelen bir hırsı varsa, bir intikam hırsı varsa geçer sandım. Ben aptalım ya. Ben nasıl kandım ya sana? Ben nasıl güvendim sana?
Ya önce beni öldür ya da bir büyüklük yap. Bacısının gözünün önünde hasmını öldürme. Benim de sana bir can borcum olur.
Bir zamanlar bana sevmeyi öğreten o masum adama inanıyorum.
Yapma ne olur yapma. Ben masum falan değilim.
Çok tuhaf. Ben masumken sen bana inanmadın. Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Aranızda böyle sevdiği için çok büyük fedakarlık yaptım, şöyle bir şey yaptım diyen var mı? Biri var. Buyur abi.
Yaptığım en büyük fedakarlık 5 yıl boyunca sevdim yani. Daha ne yapabilirim?
Vay be.
Şu an, şu gün, şu dakika sevgili misiniz siz hala?
Oraya fazla girmeyelim.
Sıkıntılar mı var?
Aa.
İnşallah burada seni izledikten sonra o...
Ya artık keyfim yerinde, sıkıntı yok.
Oo kardeşim. Değer verdim yeteri kadar, artık herkes ederi kadar.
Budur.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Aşık olunca nasıl hissedersin?
Abi ben aşık olmayı yıllar önce bıraktım.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.